Galatasaray eğer bu sene şampiyon olamazsa o para çöp. Dedi ki ben nasıl şampiyon olurum, kurayım iyi kadroyu. Bu kadro kendini finanse edecek.
Amorti edecek.
Şampiyon olamayınca abi çöktü sistem.
Ersin, Icardi Galatasaray'dan 10 milyon euro kazanıyor. Osimhen 9 milyon euro kazanıyor.
Batshuayi 4 milyon euro kazanıyor.
Yani bunlar çok üst düzey oyuncular abi.
Dördüncü santrfor.
23 üzerine şimdi kaç koydun?
Üst düzey.
8 daha koyuyorsun.
8 de öyle koydun. 31 milyon.
Ahmet Kutucu da koy oraya.
31 milyon euro.
O da orada.
Ya o da 1 milyon olsun. 32 milyon euro. 32 milyon euro senin forvet hattının yıllık maliyeti.
Ama 8'i bu sene için koyma.
8'i değil, şu anda
Sana bir
Sezon sonu.
4 için ya.
şey söyleyeyim mi? Bayern Münih o kadar değil.
4 olarak.
Abi al ya, ortala genelde gitsin abi. Onu o manada söylüyorum.
Hayır, şu açıdan söylüyorum abi.
Çok pahalıdan bahsediyorum.
Sen abi şimdi
Bu sene ödediği paraya bak o zaman. Sayayım sana.
bu oyuncular çok önemli oyuncular abi. Çok marka oyuncular.
9,
Yani sen Morata'yı buraya 2 milyon euro maaşla getiremezsin abi. Şimdi bunu bir oturalım, eğri oturalım, doğru konuşalım.
Tabii canım.
Bir daha say Murat'cığım.
27 milyon euro tutuyor.
Real Madrid, Chelsea,
Bu sene harcanan para 27 milyon euro.
Baba iyi alıştın ha. Neyi sayayım devamlı? İstek şarkı mı bu?
Atletico Madrid. Yani anlatabiliyor muyum Ersin'cim? Juventus çok acayip yani 5. Bir de son Avrupa Şampiyonası. Kim Avrupa Şampiyonu oldu?
İspanya.
İspanya.
Santrafor'u kim?
Morata.
Ya böyle bir oyuncudan bahsediyoruz abi.
Senden bu yorumları duymak istiyoruz işte abi. Çok bir şeysiniz, çok coolsunuz yani.
Hayır, şunun için söyle. Hayır abi. Hayır, kullukla alakası yok abi. Bak, beğenirsin beğenmezsin oyuncuyu. Herkesin bir fikri vardır oyuncuyla ilgili.
Ben oyuncunun beğenilmeyecek tarafı olduğunu düşünmüyorum.
Abi o İbrahim abi, herkesin oyuncuyla ilgili bir fikri olabilir.
Maliyetine bakarım sadece.
Yani sonuçta oyuncuyu şeyde görürsün. Sahada göreceğiz performansını. Ama sen bu oyuncuyu 2'ye 3'e alamazdın. Zalewski bugün Inter'e gitti. Kaça gitti?
Bugün kaç? 650 bin euro mu yazıyordu?
Galatasaray ne teklif etti biliyor musun?
Öyle miydi? Kaç?
6 ay önce.